Ben dün aradım ateş parçasının ağzını biraz. Ne hediye ister diye. Doğum gününde bir hediye isteyecekmiş bizden. Ama o gün gelene kadar da söylemeyecekmiş.
Ne isterse. Her şeyi yaparım Yusuf için. Yeter ki o mutlu olsun.
Eskiden hep böyle derdin.
Şey, şu olur mu?
Ondan var ateş parçasında.
Hmm. Peki şu ahşap Lego seti?
Ondan da var. Son doğum gününde Ziya amcası almıştı.
Erkek çocukları onun yaşında nelerden mutlu olur acaba? Sen onun yaşında ne isterdin?
Babamın öldüğü, annemin bizi bıraktığı yıldı. Hepimizin çorapları delikti. Abimler ısınsın diye her yeri yama dolu iki yün çorabımı onlara vermiştim. Ziya abim çabuk hasta olur. Benim ayaklarım yanıyor, yün çorabı sevmiyorum derdim. Çıplak ayak kara basıp onları güldürmüştüm, bana inansınlar diye. Ama buza kesmiştim tabii.
Bir çift çoraptı yani istediğin. Ben ne isterdim acaba? Yusuf'un aklını okuyabilseydim keşke. Ne istediğini bilirdim o zaman. Gerçi bütün insanların istediği ortak bir şey var bence bu hayatta. Çocuk, genç, yaşlı pek fark etmiyor. Herkesin en başta istediği şey güven. Güven duymak. O olduktan sonra gerisi zaten gelir bir şekilde.
Yusuf bize güvenmiyor mu sence?
Hayır, o değildi kastettiğim. Yusuf, annesiyle babasını kaybetmiş sonuçta. Şimdi biz yanındayız, evet. Ama bir kez kaybetmiş olan kolay kolay o korkuyu unutmaz ki. O yüzden belki de ona verebileceğimiz en güzel hediye ömür boyu onun yanında olacağımızı hissettirmektir.
Onu nasıl yapacağımızı da buldum galiba. Masal kitaplarını çok seviyor Yusuf. Belki biz de yıllar geçse de yanında olacağımızı anlatırız küçük bir hikayeyle. Onun hikayesi olur bu.
Devam et.
Yusuf için hikayesini ikimizin yazdığı bir masal kitabı hazırlayacağız. Bir de kocaman arabalar var ya, belki onları da sever.
Sen aklına gelenleri notla. Ben de hemen geliyorum şimdi.